İlkokulum. Bugün 14 Ocak 2021 Cuma, anacığımı sağlık ocağına götürme vesilesiyle yolumuz eski mahallemize düştü. Arabamı sağlık ocağının hemen karşısında bulunan ilkokulumun bahçe duvarının önüne park ettim. Hanım annemle ilgilenirken ben yıllar önce okuduğum okulun avlusunda oynayan çocukları izlemeye başladım. Yıllar öncesine, çocukluk anılarıma daldım gittim. Ana hatlarıyla okulda çok bir değişiklik yoktu. Bahçesi, okulun dış kapısı, merdivenler, sonrasında okul binasına giriş için olan merdivenler ve binaya giriş kapısı hemen hemen aynıydı. Çocukların teneffüsteki sevinç çığlıkları yıllar öncesinde aynı bahçede bir zamanlar bir çocuk olan bizlerin oynarken çıkardığımız sevinç çığlıkları ile aynıydı. Kendimin, Ali'nin, geçen yıl vefat eden diğer Ali'nin, yine birkaç yıl önce vefat etmiş olan Ender'in, Engin'in, Zeki'nin, Murat'ın vesaire sesleri de hayalen şu an duyduğum seslere, çığlıklara karıştı gitti. Tarih tekerrürden ibarettir derler ya, gerçekten her şey devri daimle, tekerrürle zaman denizinde akıp gidiyordu. Arkadaşlarımla şu okulda, avlusunda yaşadığım hemen her şey hayalen bir film şeridi gibi gözlerimin önünden akıp gidiyordu. En ince teferruatların bile kuvve-i hafızamda, hatırımda olduğunun farkına vardım. Adeta bir hard disk, bir flash bellek gibi olan hafızamızın huzur-u mahşerde yaptıklarımızı göstermek üzere yaratıldığının hakikatini düşündüm. Şu an oynayan çocuklara baktığım gibi yıllar önce bizimle pek de ilgilenmezmiş gibi gözüken rahmetli babacığımın bazen biz çocuklarını görmek için baktığını hatırladım. Yüreğim cız dedi, gözlerim buğulandı. Az ötede yine çocuklara bakan bir kadını gördüğümde yıllar önce beslenme sırası bizde olduğu için tayin edilmiş vakitte nevaleleri getiren anamın bir an durup aynı şekilde bahçede oynayan çocuklara, bizlere baktığını hatırladım. Yüreğim tekrar cız dedi, gözlerim daha çok buğulandı. Zaman denince hemen aklıma gelen Asr suresi yine hatırıma geldi. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir.
Bir buz hükmünde olan ve ikinci bir tekrarı da olmayan ömrümüzün heba, ziyan olmamasını ihtar eden şu ilahi ikaz karşısında irkildim. Gerçekten 40-45 yıl öncesine hayalen gittiğim şu an adeta Asr suresinin canlı bir tefsiri hükmündeydi. Aldanmamalıydım. Ayrıca ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat suresi 56. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ankebut suresi 64 buyuran Yüce Rabbimin Celle Celaluhu ikazlarına karşı pür dikkat olmalı, yaratılış gayesine uygun yaşayıp sadece bir oyun ve eğlenceden ibaret olan dünya hayatına aldanmamalı ve yüzümü asıl baki olan ahiret alemine çevirmeliydim. Böyle dalmış gitmişken kızımın öğretmeni Ziya Hoca'yı gördüm. Demek hala öğretmenlik yapıyordu. Nöbet görevi başında çocukları çok koşmamaları için uyarıyordu. Böylece benim kardeşlerimin okulu olduğu gibi bu okulun çocuklarımın da okulu olduğunu hatırladım. Onlar bile buradan mezun olalı yıllar olmuştu. Bana seslenildiğini fark ettiğimde hala 40-45 yıl önceki anacığımın o gencecik hali hayalen aklımdayken, şimdi 86 yaşında olan yaşlı anacığımın hanımın koluna girmiş vaziyetteki gelişiyle tekrar irkildim. Bu defa yüreğim cız demedi, adeta yandı. Buğulu gözlerimde biriken iki üç damla gözyaşı boşandı gitti.